aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğunda Omuzumda yeni güne göz açınca Ne zaman duruldu Umut kaç kere kırılır Sen kaç kere duydun Bir insan kaç kere yıkılır Kit alacak Zemin olacak uç buradan nurana alev alacak Kaç kurtar kendini benden zihnim ruhunu esir alacak Hani saçını toplarken laflarken nasıl girer aklım o gün boyu o oh, Uykum kaçtı bana sor için gidiyor yanımda günü geçiyor Takvimde yapraklar düşmezken sen Niye yüzünü düşürdün gülüm Rüyalarını büyütür en güzel anılar boşver öldük Zaten en güzeline döndük madem Gel gidelim gördük zaten en kötüsünü Önüme dünya iser Tadı tuzu yok sen yokken Nefes alamıyorum elinden neyken Daha güzel mi var senden Aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam duyduğunda Tüm kokunu soluduğunda Omuzumda yine güne göz açınca Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda